Kardeşler Kardeşler başladı video Sertaç abiyle video çekiyoruz.
Ben miniyim ben sakın. Ay.
Bugün Esra ve Kübra ile beraber Lucky Block var. Yani Lucky Block savaşına giriyoruz. Hangisine girelim Esra, Kübra?
Buna buna buna.
Soldakine mi?
Buna.
Bu elinde şeyli, bu neyli, bu bir şeyli olana mı girelim?
He?
Hadi girdik o zaman.
Baba.
Aa, neredesiniz?
Baba.
Ah, aynı takımdayız.
Baba. Baba. Kim bana benim arkamda?
Evet, aynı takıma girdik.
Baba.
Çok hızlı bir şekilde oynamamız lazım, tamam mı?
Baba baba baba.
Evet, bir kişi daha geldi. 10 saniye sonra başlıyor oyun.
Allah'ım. Allah'ım
Bakın,
Ben
inşallah.
hemen etraftaki Lucky Block'lara gidiyorsunuz. Hemen hepsini toplayıp kendimiz güçlenip birbirimizden hiç ayrılmıyoruz, tamam mı? Hadi bismillah, başladık. Ne geldi? Evet, hemen hızlıca hemen şunu da açalım.
bana şu geldi şu.
Toprak geldi bana. Zümrüt geldi bir sürü.
Bana bak.
O kılıcım geldi.
Bana ne iki tane.
Hemen ne geldi? Çok güzel bir sürü iksirler geldi.
Baba benim hiçbir şeyim yok şu anda.
Baba bana portal seni nerede?
Tamam, ben senin için de topluyorum.
Bana portal yok.
Hemen. Evet, buradan da bir şey geldi.
Baba baba bak burada ne var? Baba bak burada ne var bak.
Oh, o elmas şey kime gitti? Ha, bana gelmiş. Elmas altlığım var. Demir zırhım var. Fırında patatesim var. Sıçrayan zarar verme iksirim.
Ama benim hiç üstüm yok.
Ya baba.
Yenilenme iksirlerim
Benim
Baba ben buradayım
var.
hiç üstüm.
baba. Baba buradayım.
Tamam, ben biliyorum sizi.
Ama benim tişim yok. Tasmam var.
Tamam. Hadi gelin bakalım şimdi şu taraf. Ah, şurada yokmuş. Bu arada rakip hızlıca gelebilir.
Esa bunlar benim.
Bu arada bende şimdi zümrütler var. Bu zümrütlerle değişik şeyler alabilirim. Ha, bir tane kafa kaskı alayım ben kendime. İyi olur. Aa, birisi geldi.
Bu
O kim ya?
Başka biri.
Tamam.
biri de öldü.
Şimdi kafama da koydum. Bu CubeCraft'ta kendi şeylerimizi, skinlerimizi seçemediğimiz için
Ay. Aşağı düştüm ben.
Baba sana karpuz atacağım gel.
zümrütle ok alabiliyorum.
Ben aşağı düştüm.
Yok, onlar da bir işe yaramıyor şu anda.
Baba sana karpuz atacağım gel.
Baba ben aşağı düştüm.
Karnım çok aç da vereyim.
Aç yok, aç değilim.
Baba
Aa, burada lav var. Çok dikkat edin buraya.
ben aşağı düştüm.
Tamamdır.
Aşağı mı düştün?
Aha.
Ayda, Esra gitti. Kübra, biz kaldık bir tek. Gel şimdi buradan ortaya yol yapacağım ben. 24 tane toprağım var. Bu topraklarla karşı tarafa geçiyoruz.
Benim
Hazır mısın?
hayır. Şey zaten bir yol var ki.
Baba bak ben dönüyorum senin yanındayım.
Tamam, şu anda ben yolu yapıyorum Kübra.
Anne bir bak.
Esra, sen de bizi yukarıdan takip et. Yapma Kübiş, ne yapıyorsun?
Baba ben de seni aşağıdan geliyorum bu sırada.
Bak şurada da bir kişi var. Hemen hemen bunları bir keselim.
Ben kıyamıyorum. Baba bir şey çiz.
Demir balta mı geldi sana?
Aa balta baba. Bana balta ver.
Tamam. Şimdi bir dakika. Ben bu kılıcımı şu baş tarafa alacağım. Keskinlik 1 var ayrıca. Burada ne var?
Baba benim iki.
Yay var. Aa, yay benim için önemli.
Baba. Aa benim iki tane baltam var sana.
Hadi gel bak, şu yukarıdakileri hemen kıralım Kübiş.
Tamam ben de.
Ne geldi? Bir şey gelmedi.
Beni öyle zaten.
Oo, bir dakika bir dakika, şey geldi. Uf, exclusive artık neredeyse o ya.
Baba burada bir var bak.
Şimdi bak, burada savaş keskinleşiyor şu anda.
Baba siyah var, siyah, siyah.
Sıçrayan iyileştirme.
Aa baba saldırıyorlar.
Baba siyah.
Aa öldüm.
Baba siyah var.
Nasıl öldün? Ben tek başıma mı kaldım şu anda?
Baba.
Evet.
Baba siyah var, siyah.
Tamam, biliyorum slime'ı.
Siyah neredesin?
Şurada birisi benim üstüme doğru geliyordu. Vazgeçti gelmekten.
Ben elmas kılıcın yanına gidiyorum.
Müslüman adama şimdi yakışmaz arkadan vurmak.
Baba bak. Baba burada.
Önlerine dön. Heh.
Babacığım bir.
Tamam, o elmas zırh var bunda. Oğlum öldüm öldüm. Aa, bir kere bile vuramadım ya. Hadi tekrar giriyoruz.
Baba?
Hazır mısınız?
Aa Esra takımım.
Baba!
Evet, aynı takımdayız.
<laughs> Baba şuna baksana çok korkunç. Baba karşıya baksana çok.
O ne ya? Bu ne biçim bir surat ya? Bu ne biçim bir takım arkadaşımız var bizim be? Evet, hadi son 10 saniye. Bak aslında biz güzel bir şekilde başladık oyuna. Sadece Esra sen düştün falan. Bak çok dikkat edin, sakın düşmeyin.
Bizi beni o çarptı.
Hemen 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 bakalım Lucky Block'lardan bize neler çıkıyor.
Ya bu benim. Aa! Aa!
Tamam, zırhlar çıktı bir sürü.
Yanıyorum.
Hemen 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 gel buradan. Elma çıktı bana. Ondan sonra bakayım ne çıkıyor. Materyaller çıktı.
Beni o şitti.
Bakayım buradan ne geliyor hemen. O altın bir pantolon çıktı, zırh. Ya benim yanımda dolaşma, git başka Lucky Block'lara git.
Ama.
Evet, buradan bu çıktı. Buradan ne çıktı bakayım.
Bunu ben çizeceğim.
Aha, at çıktı buradan.
Bu iş. Ya
Yahoo! Hemen. Ah! Ata bindin kübiş. Küba.
bana ters çıktı. Bana sorun.
Şimdi bana ne çıktı? Abi her şey çıkmış. Bir tane şey çıkmamış ya.
Ama tavsiye ediyor. Tavsiye ediyoruz.
Kazma geldi. Demir çıktı gerçi bana da yani. Hani o da iş yapar ama. Şimdi craft table'da aslında ben hemen burada kendime bir taş kılıcımı yaptım abicim.
Ben ata bindim. Baba bana da taş teş yapar mısın?
Şimdi benim neye ihtiyacım var?
Benim hiç teşim yok.
Zırha ihtiyacım var.
Baba bana da yapar mısın?
Taş kılıç mı?
Aha, benim
Tamam.
Baba
teşim yok.
Sana da taş kılıç yaptım.
benim kızım var.
Pantolonum var. Ayakkabım yoktu. Evet, taş kılıçlarınızı veriyorum.
Hadi.
Gelin yanıma.
Hadi yapayım.
Yanıma gelin, yanıma gelin.
Bana ver taş teşimi.
Al. Attım sana. Al hemen onu.
Silişti.
Oha! Sen mi aldın? Tamam.
Yok.
Kübiş neredesin? Sana da vereyim taş kılıcını.
Benim kızım var ki.
Ha, senin kılıcın varmış. Tamam. Hemen ben de bu arada hızlıca giyineyim.
Baba bana
Tamam, güzel. Fazladan bir tane.
da iş yap iş.
Sana da mı üst yapayım? Nerede craft table?
Bir şey aldı.
Sana sadece kafalık yapabilirim. Miğfer. Al, attım.
Nereye attın ya?
Al onu.
Nereye attın?
Ha dur al. Attım sana.
Hayır.
Bir tane de deri üst zaten varmış o sende. Tamam. Hadi gelin. Şimdi bak şu karşıdaki yere geçmemiz lazım. Orada da lucky bloklar var çünkü.
Ben de ay
O yap kızım yolu. Çok dikkat et. Bak karşı taraf sana vurabilir. Tamam, karşı taraf şu an burada değil. Tamam. Hadi gelin hemen lucky blokların hepsini patlatıyoruz.
bana inek yumurtası çıktı. İnek. İnek yumurtası.
İksirler çıktı bana. Bir tane daha taş kılıç çıktı. Oo, o ne ya? Aşağı delerek gidiyor.
Baba ben slime koyacağım.
Uuu, tehlikeli.
Baba slime koyma şey çıktı Esra'ya.
Ama niye koydun? Slime'lar bize saldırıyor. Çabuk şu slime'ları halledin hemen.
Hemen öldürelim. Başarı baba bana ne çıktı?
Hadi gelin arka tarafa geçiyoruz. Aha, burada bir sürü elmaslar var. Ortaya sakın düşmeyin.
Baba bak domuza bindim.
Bende demir kazma var.
Baba bak domuza bindim.
Yumurta mı bindi?
Domuza binme kızım. Bizim domuzla işimiz yok. Biz Müslümanız.
<laughs>
Yumurta
Evet, şimdi craft table'ımız nerede bizim? Diğer yerde mi kaldı?
binme?
Şimdi ben bu demirleri de kırayım.
Baba bak Enderman'in gözü çıktı.
Çok güzel.
Baba.
Şu karşıda da elmaslar. Bakın yolun karşısında da elmaslar var. Gidin onları alın. Ben craft table'ı getiriyorum buraya.
Ben hemen yemek yiyeyim.
Craft table'ı getirip hepimiz elmas set olacağız.
Baba burada siyah diye bir vardı bak. Bak.
Nerede var?
Bak baba.
Baba bir.
Baba.
Neyse tamam, ben aldım geliyorum, tamam. Bak bu karşısına geçtiğimiz yerin her şeyler var.
Ya boşuna ya. Baba benim zaten craft table'ım vardı ki.
Söyleseydin ya.
Aa baba sen craft table.
Tamam, ben şimdi hepiniz için elmas setler yapacağım.
Baba sana odun atayım mı?
Dur şimdi craft table'ı hemen yerleştiriyorum ben buraya. Rakipler tarafından gözükmememiz gerekiyor.
Biri nerede bana biri?
Oo, baksana ya. Elmas kılıç alayım.
Bana biri nerede biri?
Biri mi geldi?
Öyle kötü hastanın öldüm.
Nerede? Neredesin? Öldün mü?
Baba
Esra'ya saldırmışlar.
hemen öldürürüm ben.
Anne 5 kişi sarıyordu.
5 kişi mi?
Arkadaş olmuşlar. Bu tane bir sürü tadı bir yok var baba.
Bir sürü mü var?
Ve buradaki merdivende.
Bu tane.
Hadi gel çıkalım.
Ama bir var bak.
Nerede o biri?
Bak.
Etrafa çok dikkat etmemiz lazım.
Ben buraya çiziyorum.
Baba bana balta çıktı.
Tamam hadi gel şunu da bir kıralım. Ya bu Lucky Block savaşı çok güzel bir şey ya.
Şurada da var.
Bir sürü şey çıkıyor. Ve ne çıkacağı belli değil. Demir pantolon falan çıktı ya. Bir sürü şey var artık bende ama.
Baba bak yukarı çıksana.
Buradan ne çıkıyor? Hehe, tavuklara bak.
Abo. Şimdi bir dakika, şu elmalarımızı yiyelim. Bismillah. Oturalım. Evet, oturarak yiyoruz kardeşim. Çok güzel.
Bismillah de yemedim.
Evet, bismillah dedim ya, duymadın mı?
Ben duymadım.
Bismillahsız yemek yenir mi ya? Çok güzel. Bu arada baya güçlü bir yayım var.
Ben burada şurada. Ben babamın ateş.
Kırılmazlık yayım var.
Bak bak.
Şunu hemen ikinciye alayım. Bunu da buraya alalım böyle. Sıçrayan zarar verme iksiri. Tamam. Şu an benim şey bayağı iyi.
Baba benim karnım aç. Baba bak sana bana alev topu verdi. Alev topu.
O altın kılıç geldi. Çok güzel.
Baba bana alev topu geldi.
Şu anda senle ben hayattayız. Bir kişi kaldı sadece. O bir kişiyi bulmamız lazım haritada. Biz kazanacağız oyunu. O su geldi.
Bak baba.
Baba aa baba beni öldürüyor burada.
Şimdi bu adam nerede acaba? Nerede?
Aa öldürdü beni.
Aa! Neredeydin sen?
Merdivenin yanındaydım.
Neyin yanında?
Adamı gördüm baba, adamı gördüm bak.
Bir tane
Bak.
aşağıda inen merdiven vardı ya.
Baba adamı gördüm bak.
Orada gördüm beni indirdi elmas kılıçla.
Tamam, bende de elmas kılıç var. Şimdi benim iksirlerden uzun süreli sürat iksiri.
Baba bu çiz, çiz, bu çiz kötü.
Bak şimdi.
Ot atıyor sana. Baba sana ot atıyor.
Nerede olduğunu bir göreyim, ben de onu oklarım.
Baba bak burada. Çarşıda. Çarşıda sana ot atıyor.
Ha, gördüm. Bak şimdi nasıl okluyorum onu. Ha ha, nasıl vurdum? Gördün mü? Nasıl uzaktan vurdum ama. Sıçrayan iyileştir, uzun süreli yenileme iksiri.
Baba bir tane daha kişi var. Baba bir tane daha kişi var bak.
Evet, uzun süreli yenilememi aldım.
Eyvah şiş.
Şimdi onun üzerine doğru saldırmaya geçtim şu anda. Ve ona da doğru gidiyorum. Bir ok daha atacağım ona şimdi. Bak şimdi şurada. Ah, vuramadım bu sefer. Üstüne doğru gidiyorum şu anda onun.
Ben de üstündeyim bunu. Hayır ters ters yapıyor.
Aa, aşağı atladı. Öldü mü? Ölmemiş. O zaman oklayarak aşağı atacağım onu.
Baba sen de atlayacaksın.
Ya hayda. Niye aşağı atladı bu şimdi ya?
Sen de atlayacaksın.
Yok, ben atlamam. Canım çok gidiyor. Şu anda ben onu bir vursam ölebilir ama. Aşağıya atladı korkusundan ya. Aşağı atlaması iyi bir şey işaret. Demek ki çok iyi bir oyuncu değil. İyi bir oyuncu olsaydı aşağı atlamazdı.
Sen atladın.
Ben hemen bir elma daha yiyeyim. Bismillah.
Baba bu yer bu tür.
Baba diğer tarafta orada. Lucky block kuruyor diğer tarafta.
Oo, arkamdan geldi. Yakışıyor mu? He? He, yakışıyor mu?
Ben de diyorum.
Evet, evet. İndirdim.
Kazandık.
Biz kazandık be. İşte bu be kardeşim be.
Senden sor.
Çak.
Hadi bitti mi?
Çak Esra'cığım. İşte süper bir Lucky Block savaşından galibiyetle çıkıyoruz be. Likelayıp abone olmayı ihmal etmeyin kardeşlerim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Baba.